Merhabalar, bugün size gerilim koruma rölesi ve çeşitlerini anlatacağım. Benim adım Eren Gölemez. Mikro işlemci kontrolü üstünden akım geçtiği müddetçe manyetik alan oluşumu sağlayarak devreye giren ve akımı ileten elektrik motoru ve devrelerde alçak ve yüksek gerilim değerlerine, faz yokluğuna ve faz sırası hatasına karşı koruyan cihazlardır. Gerilim koruma rölesi sayesinde ihtiyaç duyulan değerden yüksek ya da alçak bir akım geldiğinde doğrudan makineye ve cihaza gitmesi engellenmektedir. Sadece ihtiyaç duyulan akım makineye ya da cihaza gönderilmektedir. Gerilim kontrol rölesi olarak da bilinirler ve kullanıldığı cihaza ya da makineye giren gerilimi sürekli takip eder ve önceden ayarlanmış olduğu gerilim değerinin dışına çıktığı zaman harekete geçer. Bu sayede sadece doğru seviyeye değerlerindeki gerilim sisteme verilmesini sağlar. Böylelikle şebeke dalgalanmalarının yaratacağı zararlar engellenmiş olur. Gerilim koruma rölesi kullanım alanları, Komp- e, kompansasyon panolarında üç fazlı ve tek faz sistemlerde düşük veya yüksek gerilimden zarar görebilecek kontrol sistemlerinde, elektronik kumanda devreleri, kondansatör gruplarında, motor, klima, kompresör ve elektrik motorlarının korunmasında kullanılabilmektedir. Gerilim koruma rölesi farklı amaçlar ve değişken devreler üzerindeki kullanımlarına göre adlandırırlar. Gerilim ayar ayarlarlar gerçekleştirdiği bu fonksiyonlar: Aşırı ve düşük gerilim koruması, ayarlanabilir gerilim koruması, faz yokluğu koruması ve faz sırası koruması. Burada gerilim koruma rölesi çeşitleri var. Aşırı düşük gerilim koruması. Fazlardan herhangi birinin no, normal gerilim değerinin yüzde kırkı daha fazla ya da daha az olduğu zaman gerilim koruma rölesi devreye girer. Ayarlanabilir gerilim koruması, gerilimin belirli olduğu sınırların dışında ayarlanan gecikme süresi kadar kaldığı durumlarda çıkış rölesi devreye girer. Gerilim değeri önceden ayarlanmış olan süreden daha az bir zamanda normal değerinde dönerse röle durumunu korur. Sistemin küçük gerilim değişimlerinden etkilenmemesi adına belli bir değerde histerez eğrisi bulunmaktadır. Faz yokluğu koruması, herhangi bir fazın olmaması durumunda sistem aşırı ısınır. Sistemin ısınarak yanmasını engellemesi için belli bir gecikme süresi sonunda çıkış rölesi bırakır. Fazların normale dönmesiyle birlikte çıkış rölesi gecikmesiz olarak çeker. Faz sırası koruması. L bir, L iki, üç fazların sırasının yanlış olduğu zaman devreye girer. Bu sayede sistemin zarar görmesini engellemiş olur. Bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.